Şimdi bak şurada kırmızı kapak var, onu toplayabilirsin Neva, o çöp. Onu topla, çöpe atacağız hadi.
Kapağı da aldı arkadaşım. Gel biz de başka bir şey bulalım. Gel.
Evet hadi onu atalım.
<laughs> Oraya değil, çöpe çöpe al bakayım onu, hadi resmini çekeyim.
Diğer elinde. Ama o çöp. Alamadım. Önce birini at. Bak o kapağı at önce, sonra diğerini. Önce onu at, diğerini al şimdi.
Seni yerim ben.
Gel at gel.
Hadi at onu, at at at. Gel gel, ben buradayım gel. Abla de seslen anne. Ben buradayım. Ne buldun anne? Buradayım. Buradayım. Hadi gel.
Nerede al onu?
Gel yanıma gel gel.
Dur yavaş. Yavaş. Ne kadar çok çöp topluyorsun maşallah sana.
Ama ama. Bak şu çöpe. Elimde. Ama tamam olsun. Hadi bakalım gel.
Ben her gün
Başka devam.
Evet geldi.
Hocam tutar mısınız? Şöyle ikili kullanabiliriz değil mi? Tamam.
Bana bir şey vermediniz.
Tamam. Yeter anne. Hadi gel. İstiyorsan bunları mavi boyayabiliriz. Burası etrafı mavi olmayacak. Hadi gel. Maviye değiştirelim biraz.
Birazcık daha yeşil var mı acaba?
Yeşil mi istiyorsun? Hadi.
Neden? Küçük mü tabağınız o yüzden mi?
Şimdi kelebeğimizi boyayalım. Al bakalım kelebeği. Noktalarına mı neye boyayacağız şunları?
Evet, etkinlik için buradayım. Çok da hevesle beklediğim, havaların ısınmasını beklediğim bir gündü. Denk geldi. Oğlum da çok hevesli. Birlikte geldik. Çok da hoşumuza gitti.
Oğlunuz kaç yaşında?
Üç buçuk.
Neler yaptınız bugün, anlatır mısınız?
Ee, önce Doğa Tarihi Müzesi'ni gezdik. Oradaki hayvanları gördüler. Daha sonra orada bilgilendirme yapıldı. Ee, sonrasında doğayla iç içe bir yürüyüş ve şimdi boyamaya geçtik.
Peki, e, çocuğunuza katkılar sağladığını düşünüyor musunuz?
Çok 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 hem de.
Peki ondan da
Unutamayacağı bir anı olacak eminim.
Birkaç cümle söylemek ister misiniz?
Tabii tabii. Ahmetciğim konuşur musun? Ahmet. Beğendin mi etkinliği?
Beğendim.
Mi? Kozalak boyayacağız. Hem etkinlik yaptık hem de doğayla iç içe olduk. Burayı da görmüş olduk. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Tabii Aslıhan Durak.
E, bugünkü etkinlik hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, çok güzel, hava çok güzel. Güzel bir yürüyüş yaptık. Şu anda da güzel annelerle ve çocuklarımızla güzel bir etkinlik yapıyoruz. Çok güzel, beraber vakit geçiriyoruz. Eğlenceli, sosyal bir aktivite oldu bizim için de. Ee, bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Hepinizi çok içten dileklerimle selamlıyorum. Teşekkür
Şu noktalar.